Herkese merhabalar. Dermapolin kanalına hoş geldiniz. Bugün size muhteşem iki ürünle geldim. Bir tanesi pembe kuvars roller, bir tanesi pembe kuvars gua sha ya da Türkiye'de yoğun olarak bilinen gua sha taşı. İkisinin birbirinden farklı özellikleri var ancak taş olarak aynı materyalden oluşuyorlar. Öncelikle pembe kuvars nedir, ne işe yarar, etkileri nelerdir biraz bundan bahsedeyim. Pembe kuvars taş güzellik ve aşk taşı olarak biliniyor. Biz de Dermapolin markası olarak o yüzden özellikle pembe kuvarsı seçtik ki hem güzelliğinize güzellik katsın hem de enerjinizi yükseltsin diye. Tabii bir de diğer taşlar farklı cilt tiplerine göre ayrılıyor ama bizce hepsinin sadece etkisi önemli. Ama e, pembe kuvarsta hassas ciltler için özellikle kılcal damarların hafifletilmesinde, hassas ciltlerdeki kızarıklıkların yatıştırılmasında oldukça etkili olduğu için biz pembe kuvarsı tercih ettik. Pembe kuvars taş binlerce yıldır özellikle uzak doğuda kadınların gözdesi haline gelen bir taş. Kadınlar hem enerjilerini yükseltmek için hem de güzellik taşı olarak pembe kuvarstan yardım alıyorlardı. Pembe kuvars neler yapıyor bu arada? Fiziksel olarak öncelikle cildimize neler yapıyor? Onlardan bahsedeyim. Elastikiyetin toparlanmasını sağlıyor. Uygun ürünlerle kullanırsanız gözeneklerinizi sıkılaştırıyor. Özellikle boyun bölgenizdeki kırışıklıkların açılmasını sağlıyor. Lenfatik drenaj sistemini harekete geçirdiği için vücudunuzdaki toksinlerin atılmasını sağlıyor. Pembe kuvarsın özellikle guaşa taşı şekliyle masaj yapabiliyorsunuz. Hem omuz, hem ense, hem baş, hem de tüm vücut masajında kullanılabiliyor. Birazdan uygulamayı da detaylı olarak göstereceğim zaten. Kan dolaşımını hızlandırır. Dolayısıyla oksijen alınımını artırır vücudun. Bu da e, hücrelerimizin daha iyi çalışmasını sağlar. Dolayısıyla bir anti-aging özelliktedir. Kalp, böbrek ve akciğerler için oldukça faydalıdır. Aynı zamanda özellikle e, binlerce yıldır uzak doğuda kullanılmasının sebebi de kan hastalıklarının önüne geçiyor olduğu söylenir. Toksin detoksu sağlar, vücuttaki lenfatik drenaj sistemini harekete geçirir demiştim. Ve bu nedenle vücudunuzdaki ödem ve ağrılardan kurtulmanızı da sağlar. Eğer siz guaşa taşı ile masaj yaparsanız özellikle migren ağrılarınız için çok iyi sonuçlar alırsınız. İnce kırışıklıkları açar, düzenli uygulamada yeni kırışıklık oluşumunu engeller. Yüz bölgenizde elmacık kemiklerinizi eğer isterseniz belirginleştirir ve yüz ovalinin toparlanmasını sağlar. Kırışıklık karşıtı özelliği nedeniyle yüz, boyun, dekolte bölgesi ve tüm vücutta rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gua sha taşı düzenli uygularsanız eğer daha taze, pürüzsüz ve sağlıklı bir cilt elde etmeniz mümkün ve etkilerini uzun süre taşımanız da çok büyük olasılık. Aynı zamanda Cildiniz ya da vücudunuz için kullandığınız serumlar, ampuller, kremler, yağlar gibi ürünler için muhteşem bir iletkendir ve ürünlerin iletkenliğini dört yüz kata kadar arttırır. Fiziksel etkilerinden bahsettik. Şimdi birazcık da ruhumuzda nasıl etkileri var onlardan bahsedelim. Pembe kuvars taşı güzellik ve aşk taşı olarak bilinir. Bu nedenden dolayı özellikle güzellik ve şifa enerjisini açığa çıkartır. Taşı düzenli olarak kullandığınızda stresiniz azalır. Vücudunuza ve ruhunuza özellikle bir dinginlik gelir. Ee, sıkıldığınız, yorulduğunuz ya da e, enerjinizin tükendiğini hissettiğiniz her zaman bu taşı kullanabilirsiniz. Mesela masaj yapın omzunuza ya da e, omurganıza, ense bölgenize mesela masaj yapın. Ne kadar enerjinizin yükseldiğini, tekrar e, o enerjinin güzellik enerjisi olabilir ya da farklı enerjiler fark etmez. Tekrar enerjinizin bedeninize geri geldiğini hissedeceksiniz. Pembe kuvars taşı kalp çakranızın yani anahata çakranızın dengelenmesini sağlar. Öfke, korku, kıskançlık gibi duygularınızın sizden uzaklaşmasına sebep olur. Böylece daha rahat hissedersiniz ve daha mutlu hissedersiniz kendinizi. Pembe kuvars taşı konsantre olmada ve karar almada çok kolaylık sağlar size. Bu da zihinsel karışıklık ya da karmaşıklık duygularınızın çözülmesine sebep olur. Sonuca bağlanmak gerekirse yine ruhunuza dinginlik ve rahatlık hissi verir. Şimdi pembe kuvarsın hangi bölgelerde kullanıldığından bahsedelim. Elmacık kemiklerinizde, yanaklarda, kaşlarda, alın bölgesinde, çene kontürlerinde ve boyunda kullanabilirsiniz. Aynı zamanda tüm vücutta da kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi bütün ürünlerin iletkenliğini dört yüz kata kadar arttırır. Pembe kuvarstan yapılmış olan iki tane farklı ürünümüz var. Bir tanesi roller, bir tanesi gua sha taşı. İkisinin de kullanımını birazdan göstereceğim uygulamalı olarak. Ancak dermapolin nokta com'dan ürünleri satın aldığınızda isterseniz set halinde, isterseniz tek tek de satın alabiliyorsunuz. Hangisini kullanmayı seviyorsunuz derseniz ben ikisini de çok seviyorum. Bununla özellikle masaj yapmayı çok seviyorum. Ense bölgesi, omuz bölgesi gerçekten çok rahatlatıyor. Ama bunu Dermaroller'dan sonra cildimi rahatlatmak için kullanabiliyorum. Birkaç dakika sadece uygulamadan önce buzdolabında bekletiyorum ve e, soğuk olarak cildime uyguluyorum. Oldukça rahatlatıyor ve e, kullandığım ürünün de iletkenliğini demiş olduğum gibi arttırıyor. Bunu da uygulamadan önce birkaç dakika buzdolabında tutuyorum. Pembe kuvars taşlarımız gerçek taş olduğu için zaten sürekli soğuk durumda. Ancak yine de uygulamadan önce bir iki dakika kadar her ikisini de buzdolabında bekletebilirsiniz. Taşları dermapolin nokta com'dan satın aldığınızda İster bunu, ister bunu, ister set halinde nasıl alırsanız alın. Ürünlerle birlikte çok detaylı bir bilgilendirme size geliyor. Ee, ben de zaten biraz önce bazı şeyleri unutmamak için buradan kopya çekmiştim, okumuştum. Ee, ruhsal ve fiziksel etkilerini, ne şekilde size yansıyacağını, aynı zamanda kullanımla ilgili dikkat etmeniz gerekenleri burada anlattık. Nasıl temizleyeceksiniz vesaire bilgilerimiz burada var. Dermapolin nokta com'dan satın aldığınızda ürünler keseleriyle beraber, muhafaza keseleriyle beraber ve bilgilendirme kılavuzuyla birlikte geliyor. Bunun dışında nasıl temizleyeceğinizden bahsedeyim. Sadece suyla ve temiz bir havluyla temizliyoruz. Ekstra bir deterjan vesaire kullanmak istemiyoruz. Ancak derseniz ki benim böyle içim rahat etmiyor, kimyasal olmayan belki bitkisel bir sabun vesaire öyle bir ürünle kullanabilirsiniz. Bunun dışında taşlarımızın enerjileri içerilerinde biliyorsunuz ki her taşta olduğu gibi yüklü. Ama bazen taşın da enerjisini nötrlemesi gerekiyor. Bu işlemi nasıl yapacaksınız ondan bahsedeyim. Öncelikle isterseniz iki dakika kadar akan suyun altında taşınızı tutarak enerjisini nötrleyebilirsiniz. Bunu ortalama ayda bir kez yapmanızı öneriyoruz. Eğer rutin olarak taşlarınızı kullanıyorsanız. Çünkü taşın size verdiği enerji de bir süre sonra tükenebiliyor. Sonuçta sınırsız değil. Ama enerjiyi tekrar yüklenmesi gerekiyor. Bir nötrlenmesi gerekiyor. Bu sebeple birinci yol olarak suyun altında iki dakika tutabilirsiniz ve enerjisini nötrleyecektir. Bunun dışında ikinci seçenek olarak eğer evinizde ya da bahçenizde bir bitkinin dibine gömerseniz ve bir gece bekletirseniz bu da çok yararlı bir nötrleme çalışması olacaktır. Ancak taşların mutlaka bu iki yoldan bir tanesiyle nötrlenmesini, özellikle ayda bir kez nötrlenmesini şiddetle öneriyoruz. Çünkü eğer taşınızı ortalama ayda bir kez nötrlemezseniz içerisinde biriktirdiği, sizden aldığı ya da çevreden aldığı negatif enerjiyi tekrar size vermeye başlayabilir. Bunun da engellemenin tek yolu mutlaka taşımızı nötrlemek. Ben şimdi uygulamanın detayları için ten makyajımı silip tekrar geliyorum. Uygulamayı detaylı olarak size anlatacağım. Ben şimdi makyajımı temizleyip geldim. Ee, yüzüm, boynum ve uygulama yapacağım alan temiz. Ee, normalde cildime kullandığım herhangi bir temizleyici, bana iyi gelen herhangi bir temizleyici uyguluyorum. Roller'ın kullanımında genelde öncesinde yağ uyguluyorlar. Ee, evet, yağ da uygulayabilirsiniz. Ancak öncelikle e, ürünün, yani taşın cildinize teması ve enerjisinin geçişinin başlaması için bizce mutlaka e, öncelikle temiz cildinize sadece e, herhangi bir iletken olmadan taşı sürerek yapmalısınız. Bu şekilde en azından enerjiyi de almaya başlamış olursunuz. Şimdi uygulamaya buradan başlıyorum.
Bu şekilde on kere gidip gelebilirim bu şekilde. Biliyorsunuz burada lenf bezlerimiz var ve toksinlerin atılmasını sağlıyor. Sonra diğer tarafa uygulamamı yapıyorum. Lenf bezlerimin olduğu ve toksinlerimin atılacağı bölgeler buralar. Burada da on kere yapmanız yeterli. Boyun bölgesinde bilinenin aksine yukarıdan aşağıya gö-, e, yukarıdan aşağıya olacak şekilde uygulama yapmalıyız. Yine boyun bölgesinde de uygulamama bu şekilde başlıyorum. Böyle. Bu hareketi beş kere tekrar edebilirsiniz. Çünkü eğer ürün kullanacaksınız, ürününüzü kullanmanızın ardından beş kere daha tekrar etmeniz gerekiyor. Roller'ı aynı yerde en az on defa kullanıyor olmanız gerekiyor. Yüz bölgeme de buradan başlıyorum. Bu şekilde beş kere aynı bölgeden geçtim. Aynı şekilde devam edip buradaki lenf kanallarıma doğru uygulamamı bu şekilde yapıyorum. Dudak üzerinizden de devam edebilirsiniz. Sonra yüzümün bu bölgesinde yavaşça hareket ettiriyorum. Ben uygulamanın hızlanması açısından daha hızlı yapıyorum. Siz daha yavaş yapabilirsiniz. Taşın enerjisini alacağınız şekilde böyle uygulamanıza devam edebilirsiniz. Göz altına geldiğimiz zaman e, rollerımız iki taraflı olduğu için küçük tarafı göz altımıza çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Şu şekilde beş kere göz altımdan geçirdim ve rollerımızı ileri geri hareket etmek yerine lenfleri boşaltabilecek şekilde, toksinleri atabilecek şekilde dışarıya doğru uygulamanız önemli. Alın bölgesine yapmak istediğimizde de alının ortasından başlayarak bu şekilde yukarıya doğru şakaklarımıza gelene kadar uygulayabiliriz. Kaşın üzerinden başlayabilirsiniz. Roller'ı ilk kullanmaya başladığınızda eliniz alışkın olmayacaktır. Eliniz alıştıkça uygulamayı çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Yine diğer tarafı bu şekilde uyguluyorum. Bu sırayı da bitirdikten sonra, e, bu tarafı da yaptıktan sonra eğer isterseniz yüzünüze serum, krem, iyi geldiğini düşündüğünüz, enerjinizi yükseltecek yağlar da kullanabilirsiniz rahatlıkla. Dermaroller mantığıyla bir mikro kanal açmadığı için, herhangi bir harabiyet yaratmadığı için istediğiniz her ürünü rahatlıkla kullanmanız mümkün. Ben bir serumla uygulama yapacağım şimdi. Serumumu cildime uyguluyorum.
Tüm bölgelerime sürebilirim. Boynuma da sürebilirim. Özellikle lenf bölgelerine yoğun olarak kullanabilirim. Yağ kullandığınız zaman yağları elinize ısıtmanız iyi olur. Ama serumlar için aynı şey gerekli ya da geçerli değil. Serumumu uyguladım. Şimdi tekrar biraz önce başladığım şekilde buradan başlayarak bu şekilde uygulamamı yapacağım. üç, dört, beş. Aynı yerden e, serumu sürdükten sonra beş kere daha geçmeniz önemli uygulamayı yaparken. Çünkü zaten serumu sürmeden önce beş kere geçmiştik. Aynı bölgeden toplam on kere geçmiş oluyorsunuz bu şekilde ve hem taşın enerjisini hem de ürünler için yaptığı maksimum iletkenliği sonuna kadar kullanmış oluyorsunuz. Ve sonrasında alın bölgemi de yaparak uygulamamı bitiriyorum. Şimdi uygulamam bitti. Nasıl temizlemeniz gerektiğini ve enerjisini nasıl nötrlemeniz gerektiğini videonun başında söylemiştim. O şekilde e, siz de taşlarınızı uzun yıllar boyunca muhafaza edebilirsiniz. Şimdi gua sha taşının videonun başında da söylediğim gibi birçok etkisi var. Bunlardan bir tanesi sadece masaj yapma özelliği. E, ensenizden başlayarak, omurganızdan başlayarak daha doğrusu ense kökünüze doğru masaj yapabiliyorsunuz. Aynı şey tüm vücudunuz için de geçerli. Ben bunları çok kısa göstereceğim. Öncelikle yüz uygulamasıyla başlayalım. Yüz uygulamamı yine e, roller'da olduğu gibi e, herhangi bir şey sürmeden yapıyorum. Sonrasında eğer e, kullanmak istediğim bir ürün varsa iletkenliğini artırmak için e, yardım alabileceğim. Ama tek başına da uygulama oldukça başarılı sonuç verecektir. Bundan emin olabilirsiniz. E, gua sha taşında yine uygulamaya boyun bölgesinden başlıyoruz. E, çünkü daha önce de bahsetmiştim, lenf bölgelerimiz burası ve toksinlerimizin atılmasını sağlamamız gerekiyor. Toksinlerimizin atılması için de önce şuradaki yolları açmamız lazım. E, bunun için yine şuradan başlayarak uygulamamızı lenf bölgemize doğru yapıyoruz. Aynı bölgeden yine beş kere geçiyor olmamız önemli. Bu bölgeden beş kere geçtiysek eğer çene hattımızdan başlayabiliriz. Eğer siz yukarıdan aşağı yapmak istemiyorsanız aynı şekilde lenf bölgelerimiz şurada ve şurada da var. Eğer aşağıdan yukarı yapmak isterseniz onları da lenf bölgesine denk getirerek bitirmeniz gerekiyor. Şu şekilde. Sonrasında e, çene bölgesiyle devam ediyoruz. Uygulamayı yaparken taşımızı bu şekilde tutuyoruz ve şöyle lenf bölgemize baskı yaparak uygulamamızı bitiriyoruz. Şöyle.
Yine burayı da beş kere tekrar ettim. Bu bölge çene hattının e, kontürünüzü e, belirginleştirir, burayı keskinleştirir. Eğer düzenli uygulama ve uygun ürünlerle uygulama yaparsanız. Onun sonrasında yine üst tarafa, bir üst tarafa geçmek için de Gua Sha'nın bu tarafını kullanıyorum. Her zaman bitirirken uygulamayı yaptınız, bitirirken lenfe baskı yapıyorsunuz ve toksinlerin atılmasını sağlıyorsunuz. Elmacık kemiklerinizin belirgin olmasını istiyorsanız eğer gua sha taşınızın bu tarafını kullanıyor olmanız gerekir. Bunun uygulaması da bu şekilde. Yine lenfe baskı yaparak bu şekilde uygulayabilirsiniz. Tabii elmacık kemiğinize gelene kadar biliyorsunuz burayı bu tarafla yapmanız gerekiyor. Daha doğrusu şöyle, e, uygulama yapacağınız bölgeye hangi taraf uygunsa o tarafla uygulama yapıyor olmanız gerekiyor. Bütün kolaylıkları, kolay adımları da zaten e, size gösteriyorum. Bundan sonra göz çevresi de var. Aynı şekilde aynı kolay adımları da göstereceğim yine. Şimdi eğer göz altına uygulama yapmak istiyorsanız bu tarafı kullanabilirsiniz. Bu şekilde, bu şekilde uygulamanızı yapabilirsiniz. Yine beş kere geçiyorum bölgeden. Sonrasında kaş üstü uygulamasını yapacağım. Kaş üstü uygulaması için de yine aynı tarafı kullanıyoruz. Şöyle. Zaten kaş kemiğinize tam olarak oturuyor. Çok rahatlıkla uygulamanızı tamamlayabiliyorsunuz. Ee, çok muhteşem bir masaj hissiyatı veriyor. Böyle çok rahatlatıyor, çok dingin hale getiriyor sizi. Ee, o yüzden uygulamayı yaparken uykunuzun <laughs> gelmesi muhtemel. Ama sonrasında çok enerjik bir şekilde hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Alın bölgesi için ise saçlarımı kaldırıyorum. Yine buradan başlıyorum. Gösterdiğim gibi uygulamanızı kaşlarınızın üzerinden de bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle. Sonra diğer tarafı aynı şekilde dediğim gibi beşer kere üzerinden geçmiş olmanız yeterlidir. Eğer vaktiniz varsa tabii, vaktiniz yoksa sadece birer sıra e, cildinize hiçbir şey sürmeden e, gua sha taşınıza uygulama yaparsınız. Ondan sonra ürününüzü kullanıp tekrar bir kat ya da iki kat gua sha taşınıza geçersiniz ve uygulamayı bitirebilirsiniz. Bu bahsettiğim on kere aynı bölgeden geçme uygulaması mesela akşam yapıyorsak ya da vaktimiz varsa geçerli. Onun dışında eğer kısıtlı vaktimiz varsa on kere geçmeniz şart değil. Daha kısa sayılarda üç, iki, beş daha kısa sayılarda da geçebilirsiniz.
Tabii ben şimdi burada hem konuşarak hem yavaş yavaş anlatıyorum. Bu nedenden dolayı uygulaması da uzun gelebilir ama oldukça kısa bir uygulama. Eğer her akşam yaptığınız rutine eklerseniz çok da güzel sonuç alırsınız. Maksimum on dakikanızı alacak çok başarılı bir uygulamadır. Bu yapmış olduğum uygulama eğer gua sha taşıyla sadece yüz bölgemizi, boyun bölgemize çalışıyorsanız, çalışmak istiyorsanız geçerli. Eğer masaj aleti olarak kullanmak isterseniz ve bu uygulamaya ensenizden başlamak isterseniz bunun için de hemen uygulamayı göstereceğim size. Şu şekilde. Toka olmadığı için saçımı toplayamıyorum ama uygulamayı hemen şu şekilde göstereceğim. Enseniz, omurganızdan başlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar aşağıdan, elinizin uzandığı kadar aşağıdan başlayabilirsiniz. Taşınızı böyle yerleştirip hafifçe hem boynunuzdan geçirip hem de böyle ense kökünüze kadar gelip sonra hafif şöyle dönen bir baskı yaparsanız birkaç kere ya da rahatlayana kadar hem oldukça e, dinlenmiş hissedeceksiniz. Yani sanki tüm vücudunuza böyle masaj yapılmış gibi hissedeceksiniz. Hem de e, ruhunuz da çok rahat edecek, çok böyle dingin hissedeceksiniz kendinizi. Nasıl bir enerji verdiğine şaşırıp kalacaksınız. Bence denemekte fayda var. Ense ile birlikte, daha doğrusu omurga ve ense ile beraber masaj yapabileceğiniz vücudunuzun birçok alanı var. Ancak sizi en çok rahatlatacak, enerjinizi yükseltecek, e, tüm vücudunuza masaj yapılmış hissiyatı verecek hem omurga, ense hem de bu omuz bölgelerimiz var. Omuz masajı uygulamasını da şu şekilde yapıyoruz. Gua sha taşımızı böyle tutuyoruz ve şuradan başlayarak yine taşımızda kırk beş derecelik bir açımız oluyor. Bu şekilde yukarı doğru boynumuzdan devam ediyoruz. Yine buradaki bir lenf kanalını tutup şu şekilde çeviriyoruz ve masajımızı bitiriyoruz. Buradan en az beş kere yapmanızı öneriyorum. Eğer kaymadığını düşünüyorsanız taşın bir iletken yağ vesaire kullanabilirsiniz ama yine söylediğim gibi en iyi, en e, sağlıklı uygulama öncelikle herhangi bir ürün kullanmadan yapılan uygulamadır. Tekrar hemen göstereyim. Getiriyorsunuz taşı ve lenf bölgenizde bir tur döndürüyorsunuz ya da baskı da uygulayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Aynı işlem bu taraf için de geçerli. Masaj yapmayı çok seviyorum çünkü çok rahatlatıyor. Gerçekten siz de uygulama yaptığınızda bunu e, ne demek istediğimi çok net anlayacaksınız. Gua sha taşını cildinize iyi geldiğini düşündüğünüz bir ürünle kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bu roller için de geçerli. Cildinize hangi ürün iyi geliyorsa onunla kullanabilirsiniz. Keza tek başına da oldukça başarılı olacak. Roller ve gua sha taşı ile ilgili olarak saatlerce video yapabiliriz.
Çünkü hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak bize etkileri o kadar fazla ki uygulamayı zaten siz yaptığınızda bunu anlayacaksınız, bunu hissedeceksiniz. Çok açık ve net olarak söyleyebilirim. E, şimdilik bugünlük daha doğrusu e, Gua Sha ve Roller ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sorunuz olursa videonun altına yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.